Cesur Kulaçlar projesini Abdi İbrahim'in topluma olan sorumluluğunun bir parçası olarak görüyoruz. Bu proje kapsamında çocuklarımız sadece yüzme öğrenmekle kalmıyor, aynı zamanda toplumsal hayata kuvvetli bir şekilde katılım gösteriyorlar. Abdi İbrahim olarak sağlık sektöründeki liderliğimizi toplumsal faydaya dönüştürmekten gurur duyuyoruz ve Cesur Kulaçlar gibi projeleri sürdürülebilir hale getirmeye çalışıyoruz. Bu program kapsamında çocukların gelişimini görmek, onların mutluluğunu görmek, ailelerin heyecanını görmek bizi de ayrıca motive ediyor. Programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bugün benim için önemli ve gurur verici bir gün. Çünkü Abdi İbrahim Vakfı olarak düzenlediğimiz Cesur Kulaçlar ikinci dönem projesinde gönüllü antrenör olarak bugün ben de yer alıyorum. Benim için bu deneyimi yaşamak ve e, özel sporcularımızla bir araya gelmek çok önemli ve gurur verici bir duygu. Bugün onlarla birlikte hayata daha özgüvenli ve farklı bir bakış açısıyla bakmalarını sağlamaya çalışacağız. Cesur Kulaçlar geleceğe adım atıyorlar.
Cesur Kulaçlar Yüzme Programı'nda geçen dönem yirmi Down sendromlu çocuğun gelişimlerini heyecanla takip ettik. Bu sene yeni yirmi Down sendromlu çocuğun hem fiziksel hem iletişimsel hem de sosyal gelişimlerine katkı sağlamaktan büyük keyif alıyoruz. Türkiye Down Sendromu Derneği ve Abdi İbrahim Vakfı olarak Down sendromlu çocukların yüzme konusundaki ilk adımlarına şahit olmaktan çok memnunuz. Hedefimiz birçok Down sendromlu çocuğun yüzme konusunda gelişimlerine fayda sağlamaktır.